Selamun aleyküm kıymetli dostlar. Yolda yeni bir gündeyiz. Bu küçük ormanlık alanda uyandık, gidiyoruz. Metehan abimle birlikte saat 7.30. Güneş tepeye çıkmaya başladı. Biraz gidelim. Öğleni yine bir yerde geçiririz. Metehan abimin ilk çadır tecrübesiydi. Abi nasıldı çadırda uyumak?
Çadırda uyumak gayet keyifli, evet.
Beğendin mi?
Doğanın bağrında, doğanın kucağında uyumak ve uyanmak tarif edilmez, yaşanır diyebilirim.
Eyvallah.
Abartısız.
İlk kez yatıyorsun değil mi çadırda?
Evet, ilk kez yatıyorum.
Evet. Hadi bakalım gidelim yavaştan. Çayyaka diye bir köye geldik abi. Az bir şey yürüdük. Burada bir güzel yeşil kubbeli bir camisi varmış. İyi, suyumuz da bitmişti. Su vardır burada. Burası cami değilmiş arkadaşlar. Hem mescit hem türbe. Sandukalar burada. Bismillahirrahmanirrahim. Hüvel Baki Şeyh Selam. Hüvel Baki Şeyh Tahir. Türbenin kapısından tepe bir noktada. Yanında okul var, eski bir okul. Çayyaka köyü şöyle tepede 3-5 ev var. Şurada 3-5 ev var. Dere ağzında. Şey uzaktan güzel görünüyor ama. Burada sıcağa yakalandık abi, gidemiyoruz. Yani yoldaş gidemiyor. Büyük bir çınar ağacı var. Arkada da bir kamelyası var, orada oturuyoruz. Belki buraya bir fidan dikebiliriz. Bir kazma kürek gibi bir şey bulabilirsem etraftan. Şu kamelyanın yanı müsait. Evet kıymetli dostlar. 47. fidanımız inşallah. Adanalı Metehan abimle birlikte Siirt'in Baykan ilçesiyle Siirt arasında Çayyaka köyünde türbeye nasip oluyor. Türbenin bahçesine. Bismillahirrahmanirrahim. Fidanlar da Adana'dan geldi. Abim sağ olsun elinde getirdi. Toprağını Şöyle.
Adana'daki fidan, getirdiğim fidan Siirt'e, Siirt Baykan ilçesine nasip oldu inşallah.
Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim, fidanımızı ekiyoruz.
Şöyle ona bir sopa bağlayalım abi, dik dursun.
Tamam.
47. fidanımızı Allah'ın izniyle Siirt Baykan ilçesi Çayyaka köyünde yol kenarı türbe bahçesine dikmek nasip oldu. Yolunuz düşerse buralara uğrayın. Sağ olsun elinde fidanıyla ta Adana'dan bana eşlik etmek için gelen Metehan abime de sonsuz teşekkürlerimi bildiriyorum.
Rica ederim Ömer, ne demek?
İnşallah yeniden yollara devam edeceğiz. Abi hele buyur, sen de dök suyunu.
Evet, can suyunu veriyoruz. Evet.
Şöyle. Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Haydi bismillah.
İnşallah sağ salim tutar büyür.
İnşallah yeşil olur. Yeşil yurdumuza katkısı olur.
Amin.
Ve bu fidan ormanlara dönüşür diye umut ediyoruz ve suluyoruz.
Amin.
Şöyle üstüne dökelim biraz. Evet, 47. fidanımızı dikmiş olduk. 81 il, 81 fidan. Tamam.
Geriye kaldı 34 fidan.
34 fidan. 81 il 81 fidan, geriye kaldı 34 fidan. Aynen öyle.
Hadi bakalım yola devam.
Yola devam.
Saat 3 oldu kıymetli dostlar. Bu yol kenarı türbe ve mescidin bahçesinde fidanımızı diktik. Metehan abimizle birlikte. Metehan abim gitti. Nereye gitti? Gitmedi aslında. Önden onu yolladım. Çünkü benim yanımda köpek var. Kimse almaz. Şöyle. Şimdi bizim rota artık Siirt'te fidan diktik. 47. fidanımızı artık Doğu Anadolu bölgesi bitmiş oldu. Güneydoğu'ya da Hakkari'den başlayıp Şırnak üzeri geriye doğru yürümem lazım. Çünkü buradan Hakkari'ye ulaşacağım tek yol Şırnak üzerinden geçmem lazım. Ya da Van üzerinden gitmen lazımdı Tatvan'dayken. Van'a daha önce gittiğimiz için Şırnak üzerinden de hem giderken hem gelirken iki defa Şırnak üzerinden yaya geçmenin anlamı yok. Buradan Hakkari'ye atlayacağız. Hakkari'den de geriye doğru Şırnak, Mardin, Urfa o şekilde gelmeyi düşünüyorum. Güneydoğu illerine. O yüzden Siirt'e fidanımızı diktik. Buradan direkt Hakkari'ye bir atlama yapmak istiyoruz tabi. Otostop deneye deneye. Gel koş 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 yoldaş koş. Bu anlamda Metehan abi dedim senin yanında benimle bir olursan köpek de var, iki kişi kimse durmaz. Önden bin git. O hemen indi, bir araba denk geldi gitti şimdi. Şırnak tarafına doğru gidiyormuş. Ben de deneyeceğim. Tabi bizimki çok uzun sürecek. Hadi şansımızı deneyelim. Araba, bu uygulamalardan da araba bakacağım. Bulabilirsem onlarla da giderim. Hava 40 derece abi. Yoldaşımın ayakları yanıyor.
O yüzden orayı şöyle kaldırdım gölgeyi. Orada dur kızım, orada dur. Taşları ben sıyırdım. Alttakiler soğuk taştır. Çıkma. Bir araba durdu. Köpek olunca alamam ben dedi. Şimdi deneyeceğiz şansımızı. Kenara geç, kenara. Kenara. Bu kamyondur, bu almaz. Bir araba durdu ama. İnşallah yoldaşı görünce ben onu bilmiyordum demez. Çünkü yoldaş yatıyordu. Bu kadar koştuk. O adam da zahmet etti durdu ama. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Abi ya benim köpek de var, onu gör.
Vallahi kusura bakma.
Arka plan boşsa oraya
Vallahi arka boştur da o girer mi?
girer. O benim yanımda oturur. Ben de arkaya otururum. Önemli değil.
Yok, arka yasak. Hava almıyor.
He.
Az kapıyı aç, köpek içeri girsin.
Ya da şuraya yatsa olur mu?
Yok abi.
He.
Biz Şafiiyiz, bizim mezhebimizde köpek haram.
Şafisiniz he. Tamam gel yoldaş, gel. Gel.
Çek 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 köpek çek.
Atla atla. Tamam ben buradayım yoldaş. Kurtalan kavşağında indim. Abi buraya kadar geliyormuş. Buradan Siirt, oradan Eruh, üzerinden Şırnak, Hakkari falan. Şu köşeyi dönelim de yol yapım çalışması var. Orada bir daha otostop çekelim. Abi jete bak. Siirt'teyiz. Bir taksici abi kavşaktan aldı. Alayazdı yani, alamıyordu falan. Köpek dedim, mezhep dedi, abi dedim, haram dedi. <laughs> Ya dedim abi hiç hareket etmez. Şuracıkta yatar. Ayakları yandı garibimin. Sen hele al bizi bir Siirt'e hatta dedim. Ağzımız kurudu, bir su içelim. Siirt'in girişinde şimdi o abi taksici içine gidiyor biliyor musun? İçe gidersek bir daha ta çıkışa kadar yürümek gerekir. O yüzden girişten böyle bir çevre yolu, Eruh yolu dönüyor. Şurası. Ama o arada da tepede bir A101 göründü sanki sanırsam hemen hemen. Bir tık. Oraya gidelim. Yoldaşıma bak, bak sen bak. Ona bir şey alayım. Kendime bir soğuk bir içecek alayım. Dilim damağım kurudu. Sonra geri buradan inelim. Devam edelim. Herhalde buralar yeni yerleşim yerleri, siteler. BİM, Şok, A101 hepsi aynı yerde. Biz 101'e girek. Gel yoldaş. Koş koş. Ne istiyorsun? Sucuk mu alalım? Bakalım sana göre bir şey bulalım.
Sadece serinleyeceğiz abi. O yüzden uzun dolaşıyorum. Soğuk içecek. Kızım, tavuk aldım sana. Ne zamandır ekmek yiyor. He? İyi mi? Su da var, su da var. Merak etme. Pişmiş hazır döner bu. Yoldaş, direkt ye kızım. Üstüne ayranını da iç kızım. Aferin sana. A101'den aldık. Kenara çöktük abi. Yoldaşımdan atıştırdık. Ben bir tatlı aldım. Ha, topu isteyeceğiniz değil mi? Eşendiniz değil mi? Vah, oynayın oynayın.
Yok abi.
Bu
Topu atıyor abi, kamera.
açık tabi. Abi bu mu lan topunuz sizin?
Evet abi.
Ha? Baban söyle iyi top alsın mu? Diken teller kes.
Yok abi, top benim değil, onların.
He, al.
Havası.
Götüreyim ben bunu.
Sağ ol abi.
Hadi bakalım. Metehan abi Siirt'in diğer çıkışındaymış. Eruh Kavşağı'ndayım diye. Hızlı gitti oraya kadar da sonra orada takılmış. İnşallah Hakkari serindir abi. Yani değilse bu sıcaklarda yürünmez. Yoldaşı Manisa'ya götürmem gerekebilir. Ama Hakkari'ye serine gidiyoruz diye şu an için es geçtim onu. Hemen şurada bir A101 daha varmış. İki sokak arayla iki A101. Hayret. Siirt'in yeni yeni gıcır gıcır sitelerindeyiz ve yanında herhalde bu mahalle Yeşil Selvi Mahallesi ki Yeşil Selvi Camii var. Seyit Hacı İbrahim Yeşil Selvi ya da adamın soyadı mı Yeşil Selvi? Ha, aynen. Hacı Şefika Yeşil Selvi adına yapılmıştır. Güzelmiş. Şöyle o yola inelim. Şansımızı deneyelim. Gel yoldaş gel. Nasıl?
Buralıyım, yeni geldim buralara.
He. Allah razı olsun vallahi abi ya. Şu sıcaklarda en azından şu çıkışa kadar gidersek bizim için iyi olur. Abi Siirt'in fıstığı efsaneymiş ya. Antep fıstığı diye hep dilimize dolandı ama bunlar daha büyük, daha lezzetli geldi. Metehan abi bir kilometre geride kalmış. Biz abiyle muhabbete dalınca bana şey dedi. Şurada da senin gibi bir duran var ama dedi, arabada oldu onu nasıl alacağız filan. Aa dedim abi o benim arkadaştı falan. Durana kadar zaten bir kilometre geçti. Bir de zaten abi buradan köye dönecekti. Yani çok kısa bir mesafe getirdi. Artık buradan sonra beraber bir de deneyelim. Bir şekilde varacağız Eruh'a doğru.
Aşağıda bir nehir baraja karışıyor, Botan Vadisi diyor. Uzaktan tabii görünmüyor. Çok güzel manzarası var. Bakarız abi, gidemezsek kamp atarız. Delikli Taş Kafe Restoran, Dünya Mutfağı, Nargile Kafe Mesire Alanı ve Russell Hacar Taşbaşı Botan Kanyonu. Buradan aşağıya inmek gerekiyor.
Dağlar ne kadar heybetli gözüküyor arkadaşlar. Bir görseniz inan şaşırırsınız ya.
Abi fena. Çok güzel ama bayağı aşağıda abi. İnmek gerekiyor, sonra da çıkmak gerekiyor. Kanyona doğru.
Farklı bir mesafeden bu ters istikametten gelmek lazım.
He.
Daha yakın görebilmek için.
Araç olsa işte iner bakarsın oraya. Neyse. Biraz otostop deneyelim, olmadı şuraya bir yere yatarız.
Tamam.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin abi. Sağ olasın.
Nereye? Nereden geliyor, nereye gidiyor?
Vallahi Manisa'dan çıktım yola, şimdi böyle Hakkari'ye doğru Eruh, Şırnak.
Yürüyerek. Yürüyerek.
Yani yürüyerek ama ya da otostopla nasıl denk gelirse.
Hey, Allah yardımcın olsun.
Araba denk gelirse bineceğiz.
Allah yardımcın olsun.
Sağ olun abi, Allah razı olsun. Hayırlı işleriniz olsun.
Bir şey yer misin? Gel bir üzüm vereyim sana ya, incir.
He? Vallahi bir parça verirsen yerim abi ya. Sağ olasın.
Sen
Diğer arkadaşla beraber mi gidiyor?
Ha.
bunun ne olduğunu biliyor musun?
Nedir o? Ha şey. Söyleyeceğim. Sumak değil mi?
Aferin sana.
Bizim bahçede bile var bundan. Yaban yetişiyor.
Bu kadar ekşi midir baksana.
Baksana böyle midir?
Sizinki büyük ama.
Bir ekşi midir? Baksana.
Oo bir dakika. Bunun kabukları bizimki taş gibiydi. Yabani bizimki.
Tamam.
Bu da yabani.
Bu da yabani normalde.
Ama bu olmuş herhalde. Ben küçük halini gördüm. Ben Likya yolunda yürürken.
Bu pişmiş. Pişmiş hali bu. Çok güzel değil mi?
Rıfat, mesela kefitin şiyoruz
Harika.
Hı hı.
Orijinal sumak ya.
Farkı ne olabilir?
Vay vay vay.
Hava sıcaklığı olabilir mi?
Olabilir.
Aynen.
Sizin fıstığı da yedim.
Bir de buranın
Fıstık deyince hep Antep fıstığı, Antep fıstığı diyoruz ama Siirt fıstığı daha güzelmiş ya.
Ya fıstık olmamış.
Manisa'da da fıstık var.
Var. Ekiyorlar yeni yeni.
Menengiç. Şimdi sizin orada menengiç var.
Oh oh oh. Fındık inciri. Dur alırım abi onu.
Menengiç var biliyor musun?
Menengiç aşılanınca Antep fıstığı oluyor.
Orada aferin öyle.
Biliyorum. Antep fıstığı eken bir abim var benim. Birlikte çalışıyorduk bir ara da.
Hı hı.
Bahçesi var. Yunt dağları var bizim oralarda.
Menengiç çok sizin orada.
Heh, o.
Onları fıstığa çevirmişler. Doğrudur.
Ya herhalde iklimi benziyor. Böyle biraz sıcak iklimde mi yetişiyor?
Yani bak burası kurak.
Hı.
Yani böyle havası falan da bir de sıcak. Ben orada askerlik yaptım. Orası da ama orası sizin bayağı üzüm var.
Dağdan dolayı biraz serinlik var.
He, üzüm, incir sizin orada.
Soğuk su içer misiniz?
Soğuk su içersin.
Var abi suyum, sağ ol. Zahmet etmeyin.
Gel vallahi sen versin sana.
Allah razı olsun. Sağ olun. Zahmet etmeyin abi.
Vallahi.
Hakkınızı helal edin. Teşekkür ederim.
Ben diyeceğim sana gir içeri ama köpek de seninle girecek.
Hı.
Bizim için necasettir onun için he.
Şafidir. Ha bilirim.
Yoksa sana diyeceğim ki gir içeri.
Şafilik de haramdır. Öyle derler. Biliyorum abi.
Ya
Necistir ya.
O da alıştı yavaş yavaş.
necistir.
He.
Onun için yoksa diyeceğim sana gel otur bir dinlen.
Ya vallahi gideyim abi. Hava kararmadan biraz yol alayım.
Allah yardımcınız olsun.
Allah'a emanet.
Hadi Allah'a emanet olun. Sağ olun.
Sen o bidonunu doldurdun istiyorsan. Arkadaşın bir boş bidonunu.
He, yo yo abi var içinde, şurada bir dolu bidon var.
Tamam.
Burada. Tamam. He.
Pişen üzüm varsa versin. Üzüm biraz geç pişiyor da.
Hadi yerim abi. He, bizim oralarda üzümler çoktan toplanmıştır belki.
Yok, bizim burada Ağustos'un 15-20'sinde pişmeye başlıyor.
He.
Hatta köylerde bu Eruh, Şirvan o taraflarda var.
Hı.
Oralarda Eylül'de bile yeni pişiyor üzüm.
Vay be.
Hmm.
Bak böyle serbest de yiyebilirsin.
Tamam abi, tadımlık olsun ya.
Yo ben bu sene ilaç falan da vurmamışım.
Vallahi sağ ol. Hı.
Ama tam pişmemiş. Daha bir 10 günü var.
He, bayağı güzelmiş. Bu çekirdeksiz mi?
Yok çekirdekli.
Bu çekirdekli.
He.
Çekirdekli ama ilaç vurmamışım ben.
Tamam. Sağ ol abi. Kesenize bereket. Allah güzel mahsul versin inşallah.
Allah'a emanet. Allah'a emanet.
Yürü yoldaş. Her yer Siirt fıstığı bahçeleri arkadaşlar. Daha sert kabuklu gibi geldi bana. Ya abi verdi ama. Orijinal sumak bir parça al, adamın bahçesinde. Canın çektiyse bir avuç al.
Süpermiş ya.
Şöyle gidelim abi, saat 6'yı geçti. Bir yere yine ya çadır kurarız ya da öylesine yatarız. He?
Koşa koşa aşağıdan.
Gelsin, önemli değil. Kıvrım kıvrım yollardan iniyoruz. Otostoptan ümidi kestim. Bir kanyona doğru, nehire doğru iniyor yol. Üstünden bir köprü geçecek. Buradan uzaktan göründü ama kameraya görünmez. Aha bir av köpeği geliyor. Çarpılmaz inşallah. Bizim yoldaşı mı gördü geliyor. Yavaş, sallanma. Hemen geçme karşıya bak. Nasıl kaçıyor hey! <laughs> Kaç. Hem kaçıyor hem avlıyor. Vallahi hava kararıyor. Her yerde bahçe, tel örgülü. Ha, Antep fıstığı bahçesi. Nerede yatarız belli değil. Yavaş yavaş kanyona doğru iniyoruz. Yollar sert kayalarla dolu. Of.
Yollar çetin.
Bu köprü iki tarlayı birbirine bağlıyor tepeden. Ama ne tarlası? Güneş tarlası. Güneş panellerinin olduğu tarlalar. Hava kararıyor arkadaşlar. Aşağı inemeyeceğiz. Baraj gibi, nehir gibi bir yer var aşağıda. Fakat böyle kıvrım kıvrım her yer kayalık, kanyonlar, vadiler. Nereye yatacağız belli değil. Dümdüz duvar.
Belirti yok. Hep dağ tepe.
Ya su da yok.
Çorak arazi.
Araba da bulamadık. Metehan abim.
Gece de yürünmez. Acayip tehlikeli hele bu yollar. Şöyle yol kenarı bir açıklık bulup, yani en demesek de zorlu.
En zorlu sınavımızı veriyoruz yollardan.
Şöyle yol kenarı açıklık bir alan bulursak kıymetli abim,
Aşağısı uçurum Ömer ya.
yukarısı da göçürüm. Bir yerler denk gelecek.
Evet.
Ya bana fark etmez. Şuraya böyle sererim metini yatarım da eziliriz burada. <laughs> Kale burcu gibi şu dağlara bak ya.
Hakikaten ya, ben ilk defa gördüm abi böyle, hep böyle.
Bir de şimdi tırmanacağız yani yukarı. İnşallah bir geceyi geçirelim bir yerde de. Yarın bir araba bulur gideriz.
Anısı kalır be Ömer.
He?
Öyle düşünme, anısı kalır diyorum.
Öyle olacak abi.
İstediği kadar yollar çetin olsun, zor olsun, kesinlikle hatırası kalacak.
Öyle öyle. Şöyle akan.
Biz o yollara, o zor yollara.
Bak bak karşıda bir dere var, görüyor musun?
Evet.
O dereye yetişebilirsek kararmadan o kenar güzel gibi.
Hakikaten.
Hava karardı. Botan Vadisi suyu aşağıda. Yarın gösteririm inşallah. Yanımızda şöyle bir şantiye gibi çakıl kum ocağı gibi bir yer var. Şöyle yolu dönüyor. Bir bakacağız oraya. Olmadı şuraya çakılların üstüne uzanıp yatarız. Bu saatten sonra aşağı inmek tehlikeli. Taş ocağının binası, kum ocağının binası var. Televizyon açık. Bir baston var herhalde, bir yaşlı dede var. Sesleniyor sesleniyor duymuyor. Bir su isteyip şuraya çakıllara yatarız ya. Tahmin ettiğim gibi bastondan yaşlı bir emmi varmış. Ya çay içiyordu ya da lavaboya mı gitti, duymadı ilkinde. Şimdi ben tekrar geldim. Çay da içer misiniz dedi. Abi tam video yayınlayacağım. Akşam hazırladım. İnternet çekmiyor. Burada bir wifi var ama emmi şifresini biliyor mudur? Zannetmiyorum. Ben görünüyor muyum ya bu karanlıkta? İyi iyi, hala görünüyoruz. Yoldaş da su içti. Köpekler var, biraz yoldaşa daldılar ama onlar da görevlerini yapıyorlar ekmek yedikleri yere. Şimdi hem bize su verecek hem de çay verecek. Şu çakılların orada yatarız. Hava güzel, sıcak zaten. Hadi bakalım, bugünlük de bizden bu kadar olsun diyelim. Yarın ola hayrola yeniden daha güvenli, daha güzel yollarda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bu arada da izleyip de abone olmadan severek izliyorsanız abone olursanız bir tık daha iyi olur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abi gece yürümek zorunda kaldık. Çok tehlikeli yollardayız. Işığımın şarjı bitti. Videoyu kapatmıştık ama bekçi emmi kalmayın burada filan dedi. Çakılların üstü çok güzeldi. Ama Sağ olsun su verdi, çay verdi, içtik. İşte kalmasanız iyi olur dedi. Biz de mecbur yola düştük şimdi. Daptar vadiler, internet çekmiyor. Az önce bir yorum gördüm. Demiş ki biri, bu yorum bu video ona gelsin. Çayımı aldım. Şeyin başına geçtik. Hani video yok demiş. Abi dar yerlerden, internetsiz, tehlikesiz Siirt'in Eruh yolundan geçiyorum. Türkiye'nin değişik değişik yerlerinden geçiyorum. Bırakın da arada videolar aksasın abi. Lütfen yani, televizyonun başında çayla beklemiyorum ki ben. İnşallah elimizden geldiği kadar. Şimdi bak böyle havaya kaldırdım telefonu, bir diş çekti, hemen hazır videoydu, yayına verdim. Şimdi yola gidiyoruz. 429. bölüm, ayıların olduğu bölümü yayınlandığı gün, yani onu izlediğiniz gün, işte bu hallerdeyiz. Haydi gidelim. Dimdik duvarlı bir kanyondan gidiyoruz. Karanlık, göremezsiniz. Biraz şöyle kenarda bir genişlik bir yer bulup hemen yatmak istiyorum. Yoldaşım kenara kızım, kenara. Telefonun ışığını sallaya sallaya gidiyoruz. Bugün 6 Ağustos Salı. Videosunu izlediğiniz gün yani, ne o? Ayılar karavanın üzerine çıktı diye yayınladığım videoyu bugün yayınladım az önce. <laughs> Abi video yayınlamak için nasıl uğraşıyoruz? He?
Çok büyük bir meşakkat gösteriyorsun. Ben bunu canlı şahit oldum.
<laughs> Böyle elim havada geziyorum. Bir diş yakalasa da şunu yayınlayacağız dedik. Yayınlayalım diye ona uğraştık.
Eline çayını Nescafe'ni alıp laptopun başına oturup işte video gelse de izlesek gibi değilmiş.
He.
Kesinlikle bin bir meşakkatle hazırlanıyor videolar.
Yallah işte yapıyoruz bir şeyler. Gel kenara yoldaş. Kenara abi, az sen de kenara. Sakat. Hadi hızlıca şuraya atlatalım da. Gece yürümek yapılmaması gereken bir şey abi ama bazen böyle naçar kalıyoruz.
Mecbur
Aslında her zaman reflektörlü bir şeyler taşırım yanımda. Ama şu an yok. Ona da şimdi bir çözüm buluruz. Evet kıymetli dostlar, son dakika biri dursa da alsa diye böyle yolda naçar giderken sevgili kardeşim, Mazlum kardeşim yetişti bizim. Mazlumun halinden o anlar.
Mazlumu getirme yana.
He, mazlumu getirdik, geldi, dua ettik.
Yani tabiri caizse Hızır gibi yetişti kardeşimiz.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Şimdi o da Eruh'un bir köyüne doğru gidiyormuş. En azından şu rampaların büyük kısmını çıkacağız sanırım. Mazlum kardeşimizin köyüne geldik. Neydi köyün adı senin?
Bayramlı Köyü girişinde kardeşim adını neydi unuttum ya.
Hüseyin.
Hüseyin kardeşimizin böyle bir közde çay mekanı var. Közde çay ve yöresel ürünler.
Kavun, üzüm.
Kavun, üzüm, her şey var.
Fıstık, ceviz.
He, aklınıza ne gelirse Siirt'le ilgili. Siirt Eruh yolu üzerinde Bayramlı Köyü'nün kenarında gelip geçerseniz buradan uğrayın mutlaka.
Çay. Ay al. Hacı Yakup. Peydo.
Abim teşekkür ederiz. Allah
Evet,
Rica
razı olsun.
çaylarımız geliyor.
ederim abi, başım üstüne geldiniz.
Biz de çaylarımızı bekliyoruz Ömer.
Aha.
Sağ olasın.
Çay içmeye bekliyoruz.
İnşallah abi.